Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte EA Sports çekiyorum. Bu çok güzel bir oyun. Lütfen indirmenizi tavsiye ederim. Kulübüm Galatasaray. Tamam mı? Takımım böyle durdurup bakarsınız. Ondan sonra oyna dedik. Şuradan dedik. Teke tek. Oyna. Evet. Bizim atağımız 77, onların 65. Orta saha bizim 75, 78, onların 67 diye gidiyor. Evet. Bizim kadro ve onların kadrosu. Evet, başladık. Benden başlamış. Evet. O niye? Vinicius. Vinicius hareket yaptı ama biraz yapamazdı. Birazcık kasar. O benden değil. Öbür arkadaşın telefonuyla, internetiyle şey. Evet. Aldım gidiyorum. Ver ara pasını. Evet. Gol. Gol. Abi böyle gol sevinçleri nasıl ayarlanıyor bilen varsa yorumlara yazsın. Daha çok video için abone ve yorum. Abone, yorum, beğeni. Aboneliğimiz çok düşük. Daha iyi video gelmez. Adamlar gidiyor. Kaleci çık. Muslera. Foden. Muslera. Muslera çıktı kalesinden. Muslera. Muslera dikme abim, gözünü seveyim. Evet, başlattı kaleciye. Vinicius koş. Foden koş. Ver pasını. Çek. Foden'e ver. Puh. Dikti. Evet. Puh. Adamın adı Bel. Ne değişik isimler var.
Abi çok kasıyor. Adam gidiyor. 45 dakika bitti. İlk 45 dakika. Evet, başlıyor. Niye? Vinicius Junior. Vinicius. Hareket. Gol. 50. dakikada Vinicius. Nefis bir vuruş. Evet. Hocam çekil. Evet, Foden. Foden. Foden gidiyor. Foden. Foden çekti. Foden vurdu. Nefis bir gol. Foden. Nefis bir gol. Çok pis manyak bir gol attı. Taç. Evet. Foden aldı topu. Foden gidiyor. Foden. Foden gidiyor. Foden. Vurdu. Forrest. Evet, bıraktı Okun'u. Gol sevinci öyleymiş. Foden'in vuramadığını. Oyuncu değişikliği bizden. Taç. Vinicius. Bu niye? Şöyle bir ara pas. Gidiyor. Çok yukarı vurdu. Evet. Foden ne yapıyorsun oğlum? Oraya mı dikilir top? Evet, basın.
Evet, Vinicius. Hareket çaktı. Vinicius gol. Vinicius Junior. 7 numara. Vinicius. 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 Teşekkürler GS. Galatasaraylılar yarınki maç ne olur? Şampiyon olur mu Galatasaray? Ben de Galatasaraylıyım. Fenerlilere çakmamız lazım. Bayağı aldırmamız lazım. Yoksa şeyler olur. Hocam nasıl offside? Evet. Vur. Maç bitti. 5-0 yendik. Evet. Bayağı bir golümüz var. Paket açtım. Evet. Oyna dedik. Tekrardan oynuyoruz. Null ve hep bana nullar gelip duruyor ya. Bunu da yeneriz. Galiba. Hollanda. Holland. <laughs> Evet, Munier. First. Munier'den Vinicius. Hareket. Niye? Ver. Vinicius. Hocam nasıl offside oluyor? Tuh. Evet, kalecileri kullandı. Evet. Kafa. Ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor? Oyun kafayı mı yedi? Bana mı öyle geliyor?
Evet, hareketin çaktı. Vinicius. Bir daha yap. Aferin. Vur korner. Aferin diyor Foden. Abi ben hep kornerden atamıyorum. Abo! Hocam gol değil mi? Hocam gol değil mi? Nasıl gol değil? Hoş. Vur gol. Abi. Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Cidden. Orayı bir yavaşlatıp izlersiniz. Anlamadım ben burayı. Gol değil. Nasıl değil? Buradan olmaz. Değil mi? Olmaz. Hafta sonu ödevleriniz var mı çok? Hı? Ödevlerinizi bitirin, beni öyle izleyin. Tamam mı? Vinicius 60. 7 numara Vinicius. Hadi hep birlikte. Vinicius. Vinicius. Teşekkürler GS. Oğlum onun topu. Onun topu niye bıraktın? Foden. Vinicius bir hareket. Bir hareket daha. Vinicius. Vur. Vur oğlum. Niye vurmuyorsun? <laughs> Vinicius vurmadı ya orada. Neyse. Bunda bir sorun var arkadaşlar. Devre arasında kaleler değişmiyor. Onu düzeltseler çok güzel olur. Keşke onu da düzeltseler. Ver. Abi ne şut çekiyorsunuz oğlum? Sakın. Hı, pas. Pas. Çek. Gol. <laughs> Corner.
Vinicius. Değil. Abi rövaşata çekmeyi biliyorsunuz mu? Ben bilmiyorum. Yani burada oyunda. Nasıl? Yedik mi? Yedik. Ana yemedik. Top bırak. Bak. Bakın. Gidiyorum. Atarım mı? Atarım herhalde. Ben bu golleri çok attım. Bunu da atarım. Gol Muslera. Kaleden kaleye koşarak nefis bir gol attı Muslera. Oyuncu değişikliği oldu. 76. dakika. Oha, adam üstüme çıktı. Atamaz. Thomas. Yedik ya. Aa, yemedik. <laughs> Bugün şanslıyım. Bir daha Muslera'yla çıkacağım. Çıktım. Ya Allah. 2 dakika mı vermiş hocam? Vur gol. Gol. Puh yana. Evet, maçı bitirdi. Hakem. Evet. Ödül açtık. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.